Selamünaleyküm. yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi dört Altınözü Çarşamba Pazarı. Vazgeçilmez sarmiçim alacağız şu anda arkadaşlar. Evet. Evet, şu anda karşımızda Hacı abimiz. Hacı abi, taze soğan ne kadar?
Abi soğan on beş lira bu vatandaş.
Evet. Maydanozlar. Tere, roka. Altınözü Çarşamba Pazarı ve Hacı abimiz. Evet arkadaşlar, marola yirmi lira Hacı abinin yanında.
Abi
Taze soğan on beş lira.
kardeşim.
Evet, Altınözü Çarşamba Pazarı. Sebze ve meyveler. Havuç on beş lira. Kırmızı lahana?
Kırmızı lahana da on beş.
Bu da on beş. Evet, meşhur Antakya simidi. Altınözü Çarşamba Pazarı. Evet, patates on iki buçuk. Evet, mantar. Ne kadar zaten?
yüz gram otuz beş abi.
Evet, yüz gram kırk beş lira.
Antakya'da elli liraya satıyor yüz gram.
Domatesler yirmi beş lira. Altınözü Çarşamba Pazarı.